Buralarda bir yavru var ya. Yine de bir sesleneyim de. Kar çok çünkü. Aç uyumasın. Gel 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 gel. Geçtim mi acaba? Gel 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 gel. Aç kalıyor. Karnı doyurmadan da gitmemeye çalışıyor. Gel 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 gel. Yok. Bir daha dönelim de inşallah buluruz. Sevabını alırız. Yerleşim yerine de gitmiyor. Niye gitmiyor bilmiyorum. Çok uzak değil ama burada yatıp kalkıyor yazık. Artık sıkıştırıyorlar mı, dövüyorlar mı? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne oldu lan? Gel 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 gel.
Buralara kadar gelmiyordu ama işte gönül. Olur ya, belki burada ev var diye yemeğe falan geldiyse diye bakıyorum. Sen kimsin lan? Hayda. Bu değil. Bizim aradığımız siyah kırcıllı bir yavru. Gel bakayım. Aman kurban oluyor seni yaradana. Gel. Korkma gel. Dur. Dur. Dur kuzum. Korkma. Allah'ım işte Yaradan. Anladınız mı? Yaradan gönderiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yaradan gönderiyor. Burada var, bir tane ev var arkadaşlar. Köyden biraz uzakta. Böyle atınca böyle demek ki oraya şey diyorlar, sığınıyorlar yavrular. Bizim aradığımız böyle gırcıllı. Yani gri. Yavru işte Allah işte. Siz yeter ki iyi niyetli olun. Allah size mutlaka gönderir. Onun sevabını aldırır size. Bu sevaplar önce Allah sizlerin. Ben neyim ki? Dur, bak olurum sen de. Korkma tamam mı? Herhalde orada sahiplik edebilir. Gelemediğine göre bağlılarmış. Gel.
Burada yiyeceğim bak ben sana. Buyurun. Gel. Biz ona yine bakalım arkadaşlar. Hadi soğuk, ben gidiyorum. Görüşürük. Seveyim mi bir tane? Gel. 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 Aferin. Bismillah. Bak ya. Yaradan buraya kadar getirtirdi. Bu garibi doyurdu. Selamun aleyküm. İşiniz rast gelsin. Tanımıyorum ki abi. Ya söylerim de şimdi abi karnı doyurun diye bir şey neydir? <laughs> Daha da bana bir ton sopa atarlar. <laughs> İnşallah ben uğrarım gelip geçerken. Ama şey çok burada kalmıyorlar herhalde. Ben çok görmüyorum. Genelde yazın görüyorum. Şunu da bulsaydık biliyor musun? İyi olurdu ne? Gel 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 gel. Dondum yalnız. Kırağa tuttum. Gel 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 gel. Oğlum dımıştırıyor soğuk lan. Gel gel gel. Gel, o da var. İkinize bir doyuralım karnınızı. O beni biliyor. Ben onu biliyor mu bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan? Yeni misiniz bu piyasada? Onu da biliyorum. <laughs> Onu da biliyorum. Ama arkadan geleni bilmiyorum ama o beni biliyor. Şu beni biliyor bak. Gel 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 gel. Onu yeni atmışlar herhalde. Kurban olurum seni yaradana, tamam mı? Korkma. Ben şu sıpalara bir ekmek vereceğim. Belki hastalık olur, bulaşıcı diye. Onun çaresi de arkaya koydum arkadaşlar. Sen beni tanıyor musun? İyi. Nereden tanıyorsun? Hı. Gel bakayım. Gel.
Sen beni tanıyor musun? Hani kaçıyordun daha yeni? Nasıl da güzelmiş. Vay kurban olurum. Senin ağzın, çeneğin kısa olduğunu biliyordum da gözün birini görmediğini bilmiyordum. Bana da ilk defa yaklaşıyor arkadaşlar. Heh. Yiyin yiyin ye kuzum ye. Mama da dökeceğim size, ye. Heh. Heh. Kırşehir'e gidiyoruz arkadaşlar. Arkada bir yavru bulduk. Heh, gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım. Hı. Hayır kurban olurum yaradana. Benden kaçıyordu. Vallahi biri laf söyleyecek diye hemen atıp kaçasım geliyor. Ya kızıyor bana. Dımıştırır. Bismillah. Allah'ım sen affet. Çok çok kar başladı. Bastırdı. Gideceğimiz yerde yollar kapanabilir. Acele edelim arkadaşlar. Yüksek yerlerde çok yağıyor. Heh. Senin gözün birini görmediğini bilmiyordum. Bunun çenesinin altı biraz kısa. Alt çenesi. Daha zayıftı. Toparladık çok şükür. Bunları çok fazla Facebook'ta paylaşmıyorum. Genelde YouTube'da arkadaşlar. Hani çok uğraşmayın diye. Bismillah. Heh. Bu hiç yaklaşmıyordu. Kaçıyordu. Gel bakayım. Tamam sen korkma. Tamam. Tamam korkma. Korkma benden. Tamam şimdi sana da mama vereceğim. Hı. Hı. Tamam. Birbirinizi dımıştırmadan yiyin. Al. Sen ellem hiç gelemiyorsun. Gel. Sen bizim hısıma benziyorsun lan. Ha? Vay senin gözünü seveyim. Hiç ilk defa fark ediyorum. Gözünün soldaki gözü görmüyor. Heh. Hadi bakayım. Sen korkma benden. Gel. Gel bakayım gel. Au. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Ha, gel. Aferin.
Dur lan, dur dur. Ekini yakarsın, dur. Dur dımıştırırım vallahi. Allah korusun. Oğlum sen de ayrı bir dersin lan. Allah'ına kurban oldum. Dışarı soğuk. Dışarı soğuk. Aman biri bir şey demeden kayalım. Vıngılayalım, vıngılayalım. Hadi bakalım. Köy yerlerinde suda sıkıntı olmaz arkadaşlar. Her taraf su. Büyüdüler. Aziz Allah, Aziz Allah, Aziz Allah, Aziz Allah. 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 O gelmez. Ha, bu da geldi bak. Annesi mi değil mi bilmiyor. Bunları burada biraz perişan gördük. <laughs> O çok korkuyordu. Yeter mi? He? Aziz Allah.
İşte ezan okunuyor. Hey. Aziz Allah. Öğlen ezanı.